Ay ne kadar çirkin gözüküyorum. Ay.
Miko bunu istiyorum Miko altın külçe.
Ay bu nedir?
Gelsin bana lale.
Şöyle bir tane altın vereyim.
Ay bakar mısınız kızlar? Çok iğrenç.
Bakayım abla.
Ay dur.
Yo, gayet iyi abla.
Ay ne iyisi.
İyi. Merhaba, iyi ki yanımda.
Allah aşkına.
<laughs> Filtre var işte abla.
Ay bu ne? Hani nerede?
İşte onlar filtre.
Beni olduğumdan daha çirkin gösteriyor. İnanmıyorum. Bu ne?
Işınlan o filtresiz, o filtresiz diyor bak yazıyor orada.
Hayatım, ışınlama ne? Pop ne? Bakar mısın Allah aşkına çirkin.
Ay,
Olduğumdan daha çirkin değil miyim?
ay canlı yayın ne diyor ya 52 saniye mi ne var diyor. Ay yayınlamayız biz şimdi.
Ne var diyor?
<laughs>
Ay yok ne yayını, bir ayarlama yapalım. Hayatım burada neler var? Paylaş diyor. Ne paylaş? Şunlar neymiş?
Sohbet filtresi diyor.
Aa. Ya hangisi güzel bir baksana. Ay bu ne Laleciğim?
Aa şu güzel.
Evet. Hangisi?
Şu güzel gibi. Evet.
Aa,
Aa yok.
çok çirkin ya. Ay ben bu kadar çirkin değilim.
Bir kişi var, bir kişi var.
Ay boş ver bir kişiyi. Bu kadar çirkin olamayız. Ay bu ne?
Yok biz güzeliz. Her halimize güzelsin hayatım.
<laughs> Hayatım güzeliz de şu olaya bir bakar mısın?
Çok güzelsin.
O sıfır da bir de <laughs> bir kişi geldi o da kaçtı.
O
<laughs> Sevgi şu çirkinliğe bak.
<laughs> Evet, çok iyi, çok güzel.
<laughs> Bu nasıl şey?
Hayır, ha, çok güzelsin.
Güzeliz güzeliz.
Maşallahım var.
Ay ne güzel hayatım ya. Bu nasıl bir yer? Ay bir baksana hangisi olacak?
Sonlara gel abla, sonlarda daha çok var.
Çizim. Arkadaşlar.
<laughs> Uy, abla bir konuş.
<laughs>
Sevgi.
O sevgili <laughs> sevginin kaşlara baksana be.
Ay bir kişi geldi.
Sevgi kaş. Sevgi kaş. Ay bu ne? Korkunç yapayım.
Ey, ay, ay, ay.
Ay.
Sevgi.
<laughs>
<laughs>
Ay dur. Ay. Kendimi çok çirkin hissediyorum.
Çok güzelsin. Her halinle. Harika bir kadınsın.
Harika bir kadın olduğumun farkındayım da bu nasıl bir şey? Bu YouTube niye böyle?
Çok güzel. Oo, harika oldun.
Nasıl?
Müthiş.
Gel gel güzelim. Arkadaşlar sesimi duyun arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne ya?
Arkadaşlar ses verin.
Ses ver kontrol. Cemre burada filtre yok hayatım. Burada hiçbir şey yok. Çok çirkin hissediyorum.
Merhaba.
Ne süremiyor bakayım.
Gel hayatım gel şuraya. Bu nasıl bir şey ya?
Ya hala birinin gelmesi lazım. Bu bayağı uzun süre.
Annem bardak vardı orada.
Bak aha Fatma geldi. Merhaba Fatmacığım.
Hayır hayır, bana bir şey yok ya.
Yok mu? Tamam.
Yok anne ben.
Abla diyor. Ablası nasıl gözüküyorum?
Kaç kişi var?
Bir kişi.
5 kişi var.
5, evet.
Aa, iyi.
Cemreciğim Allah aşkına çok çirkin hissediyorum kendimi.
Yok,
Bu ne?
Ya bir şey değil de sen ne yapmışsın hala bir
harikasın.
Ne yapmışım Allah'ım?
dakika. Sana niye chat şey değil?
Ne değil?
Anket dur bir dakika.
Fatmacığım nasıl gözüküyorum hayatım, bebeğim?
Selam arkadaşlar.
Aleykümselam Ömer.
Ömer, Ömer bir şey söyle Ömer bana.
İlk yayınımız arkadaşlar.
Benim bu ilk yayınım arkadaşlar. Çok çirkinim.
Yeni gelenler hoş geldiniz.
Çınar.
Size zahmet bir yayını beğenir misiniz?
Size zahmet.
Abla ismimi okur musun diyor. Çınar, Çınar, Çınar. Çınarım benim.
Niçinmiş?
Beğeni yap sen de. Beğeni oluyor mu burada?
Evet oluyor.
Hadi Çınar'ım.
Çift tıklayınca şey oluyor.
Tıkla beni, tıkla.
Aşağıya bardak
Aa Fatma bana çok güzelsin diyor.
Ha bakalım bardak orada.
Ömer, ay dur oğlum gözüktü mü?
Ay gözlük gel yanıma.
Yok hala hala telif yersin bu sefer.
Niye telif yiyorum ya?
Çocuk yüzü gözüktüğü için şey oluyor bazen.
Allah Allah, ne alaka çocuklarla çocuğunu alan chatte yayında.
YouTube orası.
Ya şey yüzünü gösterenler bazen telif yiyor.
James White.
O yüzden göstermek istemiyorum.
<laughs>
Ben chat'i görsem yeterli olur.
James diyor ki kalp yap diyor. Tut şöyle bir çocuğum. Çocuğum sen mi yapacaksın?
Ben yapayım dur.
Benden istiyor. Sen telefonu bir tutar mısın?
Tamam ben tutayım. Ben yapmıştım da.
Hemen.
Beğeni attım abla de.
Sen bir tane daha taç getirsene şuraya.
Teşekkür ederim Çınar. Yeni gelenler hoş geldiniz. Size zahmet bir yayın beğenir misiniz?
Ay.
Ben
Bilgini attım abla. Ne demek o? Kaldır.
Götür annem.
Kaldır. Bardağı kıracaktı.
Bir şey olmaz, onluk bir şey yok.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sen de benim gibi.
Annem bunu mutfağa götür, bir tane de Vileda'ya getirir misin anneciğim?
Getir de bezle silelim hayatım.
Ya da peçete getir yavrum.
Getir yavrusu. Yavrum, yavrum.
Yo ya, azıcık bir şey ya. Dibindeydi. Allah Allah. Beze niye sileyim?
Mandalla saç kıvırıyor biliyor musun? Geçen gün denedim.
Evet. Aynen ben de gördüm.
Bugi de aldım. O kadar para verdim. 300 TL. Mandalla denedim.
Bir şey söyleyeceğim. Onu açana kadar Tiko'yu aç da para gelsin.
Oldu mu?
Yok, şu tikoyu şu an ben bunu bir denemek amaçlı
Al annem.
Teşekkürler yavrum.
açtım.
Rica ederim.
Ben bunu denemek amaçlı açtım.
Görünmez kazam.
Tikoyu açacağım birazdan.
Getireyim mi hala şey? Taç. Taç getireyim mi?
Getir doldur şuralarımı taçla hayatım.
Anneciğim şunu da Cemre.
Bandana falan getireyim mi? İster misiniz?
Şunun sesi nereden açılıyor?
Aa, bandana takacağım ona.
Sesi nereden açılıyor hayatım?
Hala odadan alabilirsiniz.
Niye ben alayım canım?
Abla şey bu gidim oğlum
Dur geliyorum şunu çok.
Feride neden mal diyorsun?
sosis alsaydım.
Aşkım, aşkım bana Feride mal diyor. Aşk o, aşk olsun.
İade.
Hayır hayatım. Engin.
Al.
Oğlum ilk defa kalbimi kızarsın. Yok böyle bir şey ya. Ben vallahi ilk kez bu kadar heyecanlıyım.
Köy yerindeyim çocuklar.
He.
Erkekler durumu.
Açma.
<laughs> Açına açına. Çoraplarım da leş gibi olmuş. Ayakkabıdan.
Evet, aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz.
Neyse canlarım, bu benim ilk yayınım. Feride diyor ki üzüldün mü aşko?
Getirdim.
Aşko üzüldüm tabii. Hayatım böyle istemiyorum.
Öbür
Ya ne alayım?
Renkli renkli öbür taçları getir.
renklilerde şu kırmızılar var ya.
Ay ben bu tacı ne yapayım ya?
Olun arkadaşlar, abone olun.
Evet, abone Instagram Pelin Nilsu. Instagram'dan abone olabilirsiniz. Pelin Nilsu. Alaaddin de diyor ki öpücük atar mısın? Sen bana hediye at, ondan sonra öpücüğü yollarız. Ne öpücüğü? Öpücük at diyor.
Batıkan Kuş geldi. <laughs> Batıkan Kuş burada da mı
<laughs>
Batıkan yeter mi?
var? <laughs> Batıkan Kuş her yerde.
Moderatör ne işin var senin burada? Moderatörüm ne işin var senin burada?
Batıkan Kuş.
Kimin?
Tiko'ya gelmiyorsun. Burada ne işin var senin?
Oo diye aslında biz o dememiz lazım.
Anne kayar mısın? Kayar mısın?
Kim o gelen kim?
Batıkan Kuş.
Batıkan, Batıkan cik cik.
O da burada.
Hello, al hello.
Heh.
Hayır, tek taktik olur öyle deli gibi.
Chat'i göremiyorum bir. Chat'i göremiyorum.
Hayatım ya.
Ya, evet yakaladınız.
<laughs>
Yeni gelenler hoş geldiniz.
Seni seviyorum seni.
Ben uyuyacağım.
İban numaralı.
Aleykümselam.
Özcancığım, İBAN'la ilgilenmiyorum ben.
Selam Batıkan.
İBAN'la ilgilenmiyorum. Şu yayını ilk defa açıyorum, bir nasıl bir şey diye. Batıkan teşekkürler canım.
Anne kayar mısın? Chat'i göremiyorum.
Burada hediye var mı? Hediyelerinizi de bekliyoruz.
Aa evet, burada ne hediye?
Hediye yok, para var.
Nasıl para var?
Para gönderiyorlar işte.
Nasıl?
Ha nasıl para gönderiyorlar?
Ben bilmiyorum işte.
Gönderin arkadaşlar, biz de bilmiyoruz.
Ya yok ya, bilmiyor.
Ya ben bilmiyorum ki para göndermedim hiç hayatımda.
Bak Yasin de geldi. Bak bak Yasin Topal'a bak.
Neyse annem, bir şey olmaz.
Ama para gönderiliyor yani.
Yasin Topal'a bak. Yasin Topal. Bütün moderatörler burada.
Şey bilir, neydi o? Batıkan Kuş bilir.
Anne bir şey yapsana.
Buradaki sistemi.
Kaysana biraz.
TikTok'a gelmezler bu saatte. Buraya damladılar.
Yasin Topal da geldi.
Ya onu diyorum ya.
<laughs> Yasin'e bak.
Siz hangi ara buradasınız ya?
Aa, Yasin de burada.
Ay bunlar bir alem ya bu moderatörler.
Aa.
Hala senin şeyini şey yaptılarsa YouTube
Burada yok diye
Duru, TikTok'a
kanalına abone ol.
biliyormuş.
gelmiyorlar. Gece 2'de gelirler.
Evet, burada da YouTube'a mı geliyor?
Batıkan Kuş burada. Bak Batıkan diyor ki burada yok diye biliyorum.
Aa, evet, evet öyleymiş.
Burada yok. E niye açayım ben yayın o zaman burada?
Ay.
Hani para vardı? <laughs> Yok.
Senin evet Tiko'daki 2'de geliyorlar. Burada hemen geldiler senin şeyler.
Bunlar fena. Ben bunları çözdüm.
Yasin'le Batıkan.
Bunları çözdüm. Bunları çözdüm.
Çözdün. İyi oldu bak. Demek ki bunu görecekmişsin. <laughs>
Ben kapatıyorum. Ben burada duramam para yoksa. <laughs> Para yoksa beni unutun. Gidiyorum.
Aynen, niye?